Selamünaleyküm değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber üç iki bir e, bohçası hazırlayacağız. Şu an başlayalım. Bir arkadaşım, değerli kardeşim geldi bana. Şimdi aslında o hazırlayacak. İsmini de o söyledi. bir iki üç e, ne demek? Öncelikle e, Rabia'cığım.
üç kabartma tozu,
Evet.
iki yoğurt, bir yağ.
iki bardak yoğurt, bir bardak yağ, üç kabartma tozu.
Evet, bu kadar.
üç iki bir diye buna diyorlar o zaman.
Evet.
Tamam. Şimdi e, nasıl, neyle başlayacağız?
Kabartma tozlarını döküyoruz.
Kabartma tozlarımızı öncelikle onları mı döküyoruz?
Evet. Yoğurtlar.
Yoğurtlarımızı döküyoruz. iki bardak yoğurdumuzu döktük.
Evet. Bir su bardağı yağ.
Yağımızı da döktük.
Bunları çırpalım.
O çırpıcı biraz e, çıkıyor Rabia'cığım ama e, dikkat edersek çıkmaz. Arkadaşlar Rabia gerçekten e, hamur işlerinde usta. E, tabii ki ben de e, ustayım ama ben yufka hamur tarzında açmalarda, ama Rabia gerçekten ev işinde, ev hamurlarında süper derecede pratik olan hamurları çok çabuk yapıyor.
Bir tatlı kaşığı tuz.
Bir tatlı kaşığı tuzumuzu attık arkadaşlar.
Aldığı kadar un ilave ediyoruz.
Alabildiğince un. Bir tabak vereyim ben sana istersen. Lazım olur mu gene un?
Elimizle yoğuracağız şimdi.
Öyle mi? Ha, tamam.
Gerek yok.
Ve unumuzu ilave ediyoruz. Çok pratik, çok e, hemen olan bir hamur tarzı, bohça tarzı arkadaşlar. Hiçbir zahmeti yok bu hamurun. Gördüğünüz gibi malzemeleri kattık ve yardım edeyim mi bu arada Rabia? Herhangi bir un olur mu?
Yani zevk damak tadına bağlı.
Hani un değişikliği oluyor mu?
Tam buğday unu da olabilir.
Tam buğday unu.
Normal unla. Mısır unu falan olmaz.
Anladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamur hemen toparlandı.
Kaç bardakları tahminen bu un?
Hiç <laughs> tahmin edemeyeceğim.
Ölçü, ölçü yapıyor musun devamlı?
Ölçülü hiç yapmam, göz kararı.
Ölçü yok. Evet arkadaşlar, ölçüsüz bir üç iki bir yapıyoruz. Un alabildiğince e, kıvamını şimdi gösterecek e, Rabia.
Kıvamı bu şekilde ele yapışan hamur olacak. Bunu şimdi elimizi yıkadıktan sonra yağ, yağ yardımıyla yuvarlayacağız.
Hmm, ele yapışan hamur olacak. Bu neydi Rabia?
Galeta ununa bulayacağız.
Şu ha, galeta ununu bulayarak yapacağız.
Evet.
Ben fırınımı ısıtayım mı?
Evet, ısıtmaya alalım fırını.
Hemen fırınımızı ısıtmaya alalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, hamurumuzu bekletmiyoruz. Hemen e, başlıyoruz. E, bir tane küçük parça alarak içerisine peynir, patates, canınız ne istiyorsa, boş da olabilir. Hiç fark etmez. Üzerlerine yumurta süreceğiz mi? Süreceğiz mi? Sürmeyeceğiz. Boş. Anladım.
Sadece galeta ununa batırıyoruz, bırakıyoruz.
Evet, çok. Evet, şimdi galeta ununu batırıyoruz.
Elimizi yağlıyoruz hamur almadan önce.
Anladım. Elimizde yağlamışız. Hamurun büyüklüğü yumurta kadar. Daha küçük değil mi?
Küçük de olabilir, büyük de olabilir.
Evet, fark etmez diyorsun yani.
O sizin ölçünüze bağlı.
Şöyle kıvırdık hamurlarımızı. İçerisine peyniri alarak galeta ununu daldırıp koyuyoruz şimdi. Hamuru her alışımızda ellerimizi mutlaka yağlayalım. Evet arkadaşlar, sonuncu hamurumuzu da koyuyoruz.
Evet, bir tane e, hamurumuz arttı bu arada. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Onu da tepsiyi sıkıştırmayalım. Sıkıştırdığımız zaman sıkıştıracağız mı, onu da koyalım mı?
Tamam, bir tane de öyle.
Tamam. Şimdi fırını sürmeye hamurumuz hazır. Üzerine yumurta falan sürmüyoruz. Direkt yüz yetmiş derecede mi olacak? yüz yetmiş derecede olacak. Şimdi bunu koyalım fırınımıza. Ben şimdi fırınımıza götürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar boğaçalarımız pişti. üç iki bir. Gördüğünüz gibi ben kızarmış sevdiğim için biraz fazla kızarttım. Altları da çok güzel kızarmış arkadaşlar. Mükemmel. Çok çabuk. Hemen misafir kapıda on dakikanızı almıyor arkadaşlar. Hemen hazırlayın ve boğaçalarımızı misafirlerimize çayla beraber ikramımızı yapalım arkadaşlar. Rabia'mın ellerine sağlık bu arada. Çok çabuk hallettik. Değerli izleyicilerim, üç iki bir boğaçası beş dakikanızı almayacaktır. Gördüğünüz gibi hemen hazırlanıp şipşak misafiri çayı ocağa koyun. üç iki birinizi yapın. İkramınızı arkadaşlar hem misafirinizle sohbetinizi yapın hem de gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde üç iki bir hazır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. üç iki birlerinizi hazırlayın. Allah'a emanet olun.